Yani e, tabii Amerika dışında e, ilk e, açıklama, yani Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklandıktan sonra destek mesajları e, P K K elebaşlarından da e, destek mesajları geldi Kılıçdaroğlu'na. Yine aynı şekilde FETÖ firarisi olarak e, aranan isimlerden de Kılıçdaroğlu'na destekler geldi. Yani bunları da mesela baz aldığımızda neden e, sadece Amerika olarak belirlemiyorum tabii ki bunu. E, işte mesela P K K'dan destek gelmesi, ilk destek mesajının yine aynı şekilde H D P'den gelmesi, bunların genel çerçevesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi terör örgütlerinin kendine göre bir felsefesi vardır. Bir hedefi vardır. Terör örgütlerini gerilettiğiniz oranda bunlar sinerler. Ama hafif böyle e, bir e, imtiyaz gördükleri an, böyle sızabilecekleri, ışığın sızabilecekleri kadar bir boşluk gördükleri zaman da bunlar hedefine bütün olanaklarıyla yürürler. Bütün terör örgütleri karşılarında güçsüz bir iktidar ister. Güçsüz, kendine muhtaç bir iktidar ister. Bu terör örgütleriyle hiçbir koşul altında, hiçbir koşul altında iyi geçinme, anlaşma olanağı yoktur. Eğer bu terör örgütleriyle iyi anlaşarak, onların taleplerine cevap vererek e, bunlar e, amacından vazgeçmiş olsalardı on beş Temmuz darbe girişimi olmazdı. on beş Temmuz öncesi o FETÖ terör örgütü bu iktidardan ne istediyse aldı. Fazlasıyla aldı. Hatta e, yani bunu o partinin yetkilileri de dile getirdiler. O iktidar yaranamadı bu terör örgütüne. Bu iktidar açılım yaptı. Mesela o Kürt açılımı dedikleri e, olayı Sayın Erdoğan büyük bir risk alarak yaptı. Doğruydu da bana göre. Ben de e, doğru olduğuna inanıyorum. Peki yaranabildi mi? Yaranabildi mi? O barış süreci sürecinde ya dağları, ovaları vazgeçtim. Şehirlerin altına tünel kazdılar ya bunlar. Türkiye'yi bombaladılar. Türkiye'yi havaya uçurdular. O iktidar yaranamadı. Şimdi Kılıçdaroğlu mu yaranacak? Şimdi bunlar, bunlar bunu fırsat bilerek, fırsat bilerek buna yol açacaklar. Sadece bu olanağı Sayın Tayyip Erdoğan mı tanıdı bunlara? Hayır, bunun bu olanağın en büyüğünü, en büyüğünü daha tabuyken hiç kimse ağzına almaya cesaret edemediği bir dönemde Allah rahmet eylesin Sayın Deniz Baykal'ın başkanlığında S H P'de kurulan bir e, komisyon Türkiye'deki bu sorunu, Güneydoğu sorunu veya Kürt sorunu bütün detaylarıyla demokratik yöntemler içinde nasıl çözüleceğini bütün detaylarıyla ortaya koydu. Bunu ortaya koydu diye dönemin Devlet Güvenlik Mahkemesi Sayın Baykal hakkında bölücülükten dava açtı. O günün e, ana, yani Sayın Demirel'den tutun Sayın Türkeş'e kadar, Allah rahmet eylesin ikisine de, Bu bölücülüktür, bu vatan hainliğidir dediler. Dediler. Arkasından Cumhuriyet S H P bunu yiğitlikle savundu. Türkiye'nin geleceği için bu böyle yapılması lazımdır. Terörü karşı her türlü önlem alacağız. Ama terör örgütü P K K'sı bilmem nesi eşittir Kürt halkı değildir. Çünkü yani Türkiye'de bir halk var. O da Türk milleti halkıdır. Çünkü Atatürk demiş ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran halklara Türk milleti denir. Bu çerçevede baktığımız zaman, baktığımız zaman hepsini insan haklarını, demokrasiyi, özgürlüğü sadece Kürtlerin ihtiyacı yok ki. Türklerin de var, Alevlerin de var, Sunnilerin de var, Lazların da var. Kötü yönetim bakın Hatay'da Kürdün de gömdü, Türk'ün de gömdü, Alevsin de gömdü, Sunnisin de gömdü, Arap'ın da gömdü. Kötü yönetimin ürünü bunlar. Yani orada on beş on dört yıldır belediye başkanı olan kişi bir metre temele izin veriyor. Yıkıldı. Ne oldu? Sadece C H P'liler mi kaldı altında? AK Partililer mi kaldı altında? Şimdi o nedenle terör örgütlerine bu tür güzellikler yaparak yaranma olanağınız yoktur. Bu bilinmelidir. H D P'den gele, gelen destek elbette ki önemlidir. Ama terör gölge, terör örgütü gölgesinin düştüğü bir destek, destek olamaz, köstek olur. Bakın yaşanmış bir olayı anlatayım size. Yani şu konuyu da e, iyi anlatalım diye.
Hı hı. Hayır, şunu söylemek istiyorum. Bunları ya o kadar tamam çok güzel söylüyorsunuz ama benim anlamadığım bir konu var. Çok güzel ifade ettiniz. Ya bunların hiçbirini C H P görmüyor mu? Yarın öbür gün bu durumun başlarına bela oluşturacağını tahmin edebil- edemiyorlar mı? Bunu da bakın şuna istinaden söylüyorum. Bir terör elebaşı çıkıyor, bas bas bağırıyor. Diyor ki sistemi değiştireceğiz diyor. Öcalan'ın özgürlüğünden bahsediliyor. Bunlar çok ciddi şeyler yani e, bahsettiğimiz şeyler. Bir taraftan da aynı şekilde Kılıçdaroğlu'nun adaylığına destek veriliyor ve şöyle bir baktığımız zaman da bu açıklamalara asla C H P'den hiçbir ses gelmiyor. Ya çıkıp da şunu demiyorlar. Ee, ya biz bu görüşlere katılmıyoruz. Bunlar doğru sözler değil. Bunlar bizim düşüncelerimiz değil. Bizi desteklemeyin, durun. Bizimle ilgili açıklamalar yapmayın demiyorlar. Benim anlamak istediğim şey şu. Bunu C H P görmüyor mu Sayın Ateş? Bu bahsettiklerimizi. Çünkü bunlar yani Türkiye'nin geleceğinden de bahsediyorsak burada yapılan açıklamalar, ya bir terörist başı, bir elebaşı çıkıp da bas bas ben Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekliyorum, bizler destekliyoruz diyor ve diyor ki bununla birlikte sistemi değiştireceğiz, Öcalan'a özgürlük diyor. Ya şimdi bahsettiğimiz durum bu. Bunu biz görüyoruz. Siz görüyorsunuz, e, vatandaş görüyor. C H P bunu görmüyor mu?
Şimdi C H P görüyor bunu. Ama C H P yönetimi nedendir sessiz kalıyor? Onların da içine sindirdiklerini zannetmiyorum. Şimdi bakın bu desteğin, bu terör örgütü desteğinin o kadar e, büyük bir e, faturası çıkacak ki C H P'ye. Bakın yaşanmış örnek vereyim size. E, bin dokuz yüz seksen dokuzda Cumhuriyet Halk Parti, Sosyal Demokrat Halkçı Parti o günkü adıyla E, altmış yedi vilayetin, ilin kırk ikisinde yerel yönetimleri aldı. Yani Türkiye'nin üçte ikisini e, aldık ve birinci parti olduk o dönem. doksan bire geldiğimiz zaman, doksan bire geldiğimiz zaman o zamanki adıyla Halkın Emek Partisi, yani bugünkü e, H D P hı hı. E, ile tutulu bir ittifak yapıldı. İttifak doğru muydu, yanlış mıydı? Elbette ki böyle bir kitleyi parlamento dışında tutmak da doğru olmayabilirdi. E, ve ittifak yapıldı. İki yıl sonra doksan bir yılında yapılan genel seçimde bir, iki yıl önce birinci olan Cumhuriyet Sosyal Demokrat Halkçı Parti iki yıl sonra üçüncü parti olarak çıktı oradan. Neden? Çünkü o terör örgütüyle Halkın Emek Partisi arasındaki ilişki kamuoyuna e, olduğu gibi anlatılamadı. Yani H D P kardeşim biz terör örgütünün karşısındayız diyemedi o zaman Halk Partisi.
Hala da demiyorlar.
E, halen de demiyor. Şimdi buna, bu yaşanmış olaylara rağmen halen terör örgütünün gölgesinin bu e, seçimlere düşmesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazanç değil, büyük de kayıp getirir. O nedenle, o nedenle buna bir sefer hangi parti olursa olsun terör örgütlerine karşı bir mesafe koymalıdır e, arasına. Bu konmadığı sürece bu e, Türk milleti bu terör örgütlerine, FETÖ'süne da P K K'sına da e, gölgesi düşen partiyi çökertir. Şimdi o nedenle diyorum ki bunlar bilindiği halde, bunlar yaşandığı halde eğer bunlar yapılıyor da eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü yönetiminde sessiz kalıyorsa kendi sonunu hazırlıyordur. Bunun başka bir anlamı yok. Bu toplum buna izin vermez.
Sizce sessiz,
Veya veya gerçekten bugünkü yönetim, Türkiye'nin çok ağır sorunları var. Biz bunu kaldıramayız. O zaman bu yönetim devam etsin diye o terör örgütlerinin bu tür beyanlarını, niyetlerini duymamazlıktan geliyor.
sizce şu anki yönetim sessiz kalmıyor mu?
Sessiz olduğu ortada. Sessiz olduğu ortada.